Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz yerin şekillenmesi, yani ünitemiz yerin şekillenmesi. Yerin şekillenmesi konusundan her sene mutlaka soru çıkar ki biz yerin şekillenmesinde iç kuvvetler konusunu işleyeceğiz. İç kuvvetler nedir? Enerjisini yerin içinden, yerin derinliklerinden yani magmadan alan kuvvetlerdir. Magma dediğimiz arkadaşlar yerin içinde manto tabakasında bulunan sıvı kısımdır. Enerjisini yerin derinliklerinden magmadan alır dedik. Yapıcı etkiye sahiptir. Yeni yer şekillerinin oluşmasını sağlar. Aynı zamanda arkadaşlar iç kuvvetleri biz tektonik hareketlerde diyoruz. Yani iç kuvvetlerin oluşum aşamasına tektonik hareketler denir. İç kuvvetleri dörde ayıracağız ki bunlardan ilki orojenez, yani dağ oluşumudur. Şimdi orojenezde arkadaşlar ilk aşama dış kuvvetler ki bu dış kuvvetler akarsular, buzullar, rüzgarlar, yeraltı suları gibi kuvvetlerdir. Bu dış kuvvetler tarafından taşınan malzemeler kıta kenarlarındaki denizlerde birikirler ki bu birikme alanlarına biz jeosenklinal diyoruz. Jeosenklinallerde biriken tortul tabakalar yan basınçların etkisiyle, buranın altını çiziyorum, yan basınç önemli, yan basınçların etkisiyle birbirine yaklaşır ve baskı uygular. Bu baskı sonucunda tabakalarda yükselme meydana gelir. Eğer ki esnek tabakadan bahsediyorsak kıvrılma, dayanıklı sert yapıdaki tabakadan bahsediyorsak kırılma meydana gelecektir. Bunun sonucunda arkadaşlar kıvrım dağları ve kırık dağlar oluşur. Şimdi kıvrım dağlarıyla başlayacağız. Kıvrım dağları nasıl oluşuyor? Arkadaşlar az önce bahsettik. Jeosenklinal alanlarda yani birikim alanlarındaki tortullar bir süre sonra yan basınçların etkisiyle yükselmeye uğruyor. Ve yükselirken esnek yapıda olduğu için kıvrılıyor arkadaşlar. Böylelikle kıvrım dağları oluşuyor. Kıvrım dağlarında kubbeleşen üst kısımlara, yani ile gösterdiğimiz yerler arkadaşlar antiklinal, alçak bölgelere ise yani X ile gönderdiğim, gösterdiğimiz yerlere ise senklinal diyoruz. Kıvrım dağlarına dünyada örnek Alpler ve Himalayalar ki Türkiye'deki dağlar Alp Himalaya kıvrım kuşağındadır. Mesela Küre Dağları veya Toroslar yine kıvrım dağlarına örnektir. İkinci başlığımız kırık dağlar. Kırık dağlar dedik ki dayanıklı yapıda olduğu için kırılıyor. Yani kıvrılma meydana gelmiyor. Kırılma meydana geliyor ki şu kırıklara biz fay diyoruz arkadaşlar. Peki kırılma olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradaki tabakanın devamı daha aşağıda. Yani yer değiştirmiş. Veya bu tabakanın devamı daha aşağıda. Burada bir kırılma olduğunu bu şekilde anlamış oluruz. Kırılma sonucunda bazı alanlar yüksekte kalır, bazıları çöker. Yüksekte kalan alanlara yani X ile gösterdiğimiz alana horst, alçakta kalan alana yani Y ile gösterdiğimiz alana ise graben diyoruz arkadaşlar. Peki kırık dağlara örnek dediğimizde Ege bölgesindeki dağlar yani Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağları örnektir. Ki bunlar arasındaki çöküntü ovaları, graben ovalarına da Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi ovalar örnektir. Evet arkadaşlar, kırık dağlara örneklerimizi söyledik. Şimdi bir de haritadan görelim. Ege bölgesinde dedik bu dağlar ki sıralaması da şu şekilde: Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe dağları şeklindedir arkadaşlar. Bunları kazma yutmuş, bozayı meledi şeklinde kodlayan var ama bu şekilde aklımda daha fazla kalır diyorsanız bu şekilde de çalışabilirsiniz. Bunlar Türkiye'deki kırık dağlardır. İkinci başlığımız epirojenez yani kıta oluşumu. Şimdi arkadaşlar levhalar magma üzerinde bir denge halindedir. Yüzer durumda bir dengededir. Bu dengeye biz izostatik denge diyoruz. Eğer ki izostatik denge bozulursa levhalarda alçalma ve yükselme olayları meydana gelir ki bu hareketlere biz epirojenez diyoruz. Peki bu izostatik dengeyi bozan unsurlar nelerdir?
Birincisi arkadaşlar, iklim değişmeleri, küresel ısınma veya soğumaya bağlı olarak buzul oluşumu ya da buzulların erimesi olayıdır arkadaşlar. İkincisi dış kuvvetlerin etkisiyle aşınma ya da birikme faaliyetleri. Üçüncüsü volkanik faaliyetler sonucundaki birikmeler. Dördüncüsü de manto basıncıdır. Şimdi iki tane levham var benim. Bu levhalardan birinin üzerinde küresel ısınmaya bağlı olarak buzul erimesi meydana geldi. Buzul erimesi meydana gelirse bu levha kütle kaybeder. Kütle kaybettiği için yükselir. Veya diğer levham üzerinde birikme meydana geldi. Alüvyon birikimi oluştu. Birikme olduğu için kütlesi artar ve çöker. Bakın denge bozuldu. Bunlar yan yanaydı. Biri yükseldi, biri alçaldı. İşte bu olaya epirojenez diyoruz. Veya eğer ki buzul oluşum meydana gelirse karalar kütle kazanır, çökerler. Aşınma faaliyeti meydana gelirse aşınıp süpürülen arazi hafifler, yükselir. Veya volkanik faaliyetler sonucunda birikme meydana gelir ve bu birikme sonucunda karalar kütlelerini arttırır, çökerler veya manto basıncıyla yükselmeye uğrarlar. Ve bu olaylar arkadaşlar epirojeneze neden olur. Epirojenezde iki tane olayımız var. Bunlardan birincisi transgresyon ya da deniz ilerlemesi. İkincisi de regresyon ya da deniz gerilemesidir. Şimdi transgresyonla başlıyoruz. Transgresyonda levhalar veya kara kütleleri ağırlaşır, yani kütleleri artar. Ağırlaştığı için çöker. Hemen şu şekle bakalım. Kara kütlesi ve denizin eski seviyesi. Kara kütlesinde çökme meydana gelmiş. Dolayısıyla deniz ne olmuş? Yükselmiştir. Yeni seviyemiz oluşmuştur. Bu olaya transgresyon diyoruz. İkinci olayımız regresyon. Yani gerileme olayı arkadaşlar. Kara kütlesi hafifliyor. Hafiflediği için yükselme söz konusu. E, yükseldiğinde deniz ne olacak? Geri çekilecektir. Bu olaya regresyon diyoruz. Ve regresyon yavaş yavaş gerçekleştiği için her gerilemede bir basamak oluşur. Bu basamaklara kıyı taraçaları diyoruz ya da seki diyoruz. Şimdi epirojeneze örnek verecek olursak Türkiye'de Çukurova'nın birikim sonucunda çökmesi, İskandinav Yarımadası'nın buzul erimesi sonucunda yükselmesi veya Anadolu'nun üçüncü ve dördüncü jeolojik devirlerde toptan yükselmeye uğraması epirojeneze örnektir.